İyi günler. Ben Yavuz Havlucu, Türk Toraks Derneği Sağlık Politikaları Çalışma Grubu Başkanı olarak buradayım. Biz ayrıca bu sürede konuşacağımız konu akciğer hastalıkları için check-up yaptırmak gerekir mi? Bu konuyu Sayın Doktor Osman Elbek ile konuşacağız. Kendisi Türk Toraks Derneği'nin birçok kademesinde uzun yıllar çalışmış değerli bir bilim insanı. Şimdi konuşacağımız konu biraz popüler aslında. Neden hani bu check-up'lar neredeyse her hasta check-up üniteleri açmaya başladı. Ama buna başlamadan önce ilk önce belki şeyi tanımlamak lazım. Hani sağlık ne demek? Veya Dünya Sağlık Örgütü ne göre tam iyilik hali ne demek? Ve neden bu son zamanlarda bu check-up üniteleri bu kadar popülerleşmeye başladı ve son zamanlarda sağlık neden yükselen bir değer oldu?
Haklısın Yavuz. Bunu başlayarak konuşmak iyi olabilir. Çünkü her şeyin zemini çok önemli. Örneğin internetteyiz. İnternetten bu tür bilgileri toplumla, yurttaşla paylaşmak internetin ne kadar olumlu bir yönüyse, internet üzerinden, internet bağımlılığından, hackerlardan, soygunlara kadar bir başka yönde. İkisi de internet. Yani aslında her şeyin bir karanlık yüzü var. Ve seninle de bu programda sağlığın karanlık yüzünü konuşmak istiyoruz. Birçok dinleyici ve izleyici bize diyebilir ki sağlığın neresi kötü olabilir? Evet, eğer sağlık fikrinin ne zaman oluştuğunu düşünmeye başlarsak bir yol çıkabilir buradan. Ne zaman sağlık doktrini Dünya Sağlık Örgütü'nde hani tam iyilik hali olarak tariflendi? Hatırlarsan 1930'lu yılların sonunda dünya bir ekonomik krize girmiş. Ardından Avrupa'da Mussolini, Hitler faşizmi yükselmiş. Peşi sıra dünya bir İkinci Dünya Savaşı'ndan geçmiş. Yerler yıkılmış, insanlar ölmüş ve tekrar ayağa kalkmak lazım. O dönem bir refah devleti, bir sosyal devlet planlaması geliyor. Ve deniyor ki ya herkese devlet eğitimini, sağlığını, sosyal güvenliğini tanımlaması lazım. Ve dünyanın sistemi de en azından Batı dünyasında böyle şekilleniyor. Tabii pek çok izleyici ve dinleyici diyebilir ki insanlık için falan yapıldı bu. Hiç alakası yok. Refah devletinin fabrikalarda çalışacak askerler, fabrikalarda çalışacak işçilere ve sınırlarını koruyacak askerlere ihtiyacı vardı. Bunun için de sağlıklı bir tabiri caizse insan gücüne, özellikle de erkek insan gücüne ihtiyacı vardı. Sağlık bunun altyapısında şekillendi. Yoksa hani büyük bir insanlık adına falan sağlık şekillenmedi. Ama bunun getirisi ne oldu? Herkese iyi kötü bir eğitim, iş güvencesi, aş güvencesi, sosyal güvence tariflendi.
70'li yıllara kadar böyle geldi. Sonra Türkiye'de çok iyi bilirsin, insanlar şey demeye başladı. Eskiden lokma, işte ekmek aslanın ağzındaydı, sonra midesine girdi. Hakikaten öyle bir hale gelmeye başladı ki işler zorlaşmaya, alınan ücretler düşmeye, annelerimiz, babalarımız, onların anneleri, babaları hani bir işe girerlerdi, 30 yıl, 40 yıl o işte kalırlardı ve oradan emekli olurlardı. Şimdi bakıyorsunuz ki hızla iş değişiklikleri, iş güvencenin kalmaması, gelecek yıl işe devam edecek miyim bilmemek gündeme geldi. Bir de enteresan bir cümle girdi hayatımıza. Hala özel şirketlere falan giderseniz öyle bir alan var. Yani insana insan kaynakları demeye başladık. Hani bu bir maden midir, altın mıdır insan? İnsana neden kaynak demeye başladık? Bakış açımız değişti çünkü. Dünün o refah devleti yerine yani işte esnek olacaksın, işe girmek için bir takım özellikler kazanacaksın, işte çok çalışacaksın, geceni gündüzüne katacaksın. Senin tek tek sermayen bedenin, sağlığın, sağlığına iyi bakacaksın demeye başladık. Ve tam bu arada da cümlelerimizin içerisine riskler girmeye başladı. Şu risk, bu risk, o risk, her şey risk. Şimdi en büyük riski açıklıyorum ben. Doğmak. Doğmak en büyük risk. Doğmasak ölmek diye bir şey yok çünkü. Hastalık diye bir şey de yok. O yüzden hayatımızın tümünü biz bir risk penceresinden görmeye başladık. Bu risklerden uzak kalarak sağlığımıza, bedenimize yatırım yaparak iş alanları bulmaya, istihdamımızı sağlamaya çalıştık. Şimdi iş başvurularında kimse işin niteliğine sadece bakmıyor, bir de fiziğine bakıyor. Gelen işte fit midir, değil midir vesaire. Böylece sağlık bir yatırım nesnesi, bedenimize bir yatırım nesnesi, bir kazanç kapısı olmaya başladı. İki, Covid pandemisinde çok yaşamaya başladık. Bir takım hani insanlık dışı cümleler duyuyorum. Ölenler için örneğin aşısızmış. Onun sanki suçuymuş gibi. Aşı olmamak, sağlığına iyi bakmamak, işte orada burada baklava yemek, hani ne kadar sorumsuz biri. Hem sağlığına iyi bakmıyor hem de hepimize, toplumumuza iyi bakmıyor. Öyle bir şey tariflendi ki sağlık bireyin sorumluluğunda. Bireyler kendi sağlığına iyi bakacaklar. Hem böylece hem kendilerini sağlıklı kılacaklar hem de toplumu sağlıklı yapacaklar. Devlet bu anlamda sorumsuz bir hale geldi. Tüm bunların içerisinde biz sağlığı tekrar bir insan hakkı olarak tariflememiz lazım. Ama bunun için hani mucizeler, mucize yöntemlerden ziyade sağlığın daha çok sosyal belirleyicilerini konuşmamız lazım. Çünkü sağlık orada bitiyor diye düşünüyorum. Orada başlıyor ve orada bitiyor. O yüzden hani check-up'lardan ziyade bence öncelikle sosyal belirleyicileri daha çok gündeme getirmemiz lazım.
Yani bu konuda çok haklısın. İşte gidiyoruz hastanelere, check-up merkezi var. Check-up yaptırdığınızda elinize iki tane laboratuvar sonucu, bir tane film ve bunlar sadece bir sayı ve bir görüntü. Ama bir de bunun biraz önce söylediğin gibi sosyal belirleyicileri var. Yani sizin ne iş yaptığınızı, nasıl yaşadığınızı, neler neler yaptığınızı hiç bilinmiyor. Bunların hiçbir etkisi tartışılmıyor. O yüzden Bundan sonra soracağım soru şu aslında şu: sağlığı ne belirler? Sadece laboratuvar testleri mi veya bu elinizdeki bir radyolojik görüntü mü? Yoksa sosyal belirleyicileri de var mı bu sağlığı?
Yani çok kritik bir soru gerçekten bu sosyal belirleyicileri. Dünya Sağlık Örgütü de son dönemde daha fazla gündeme getiriyor. Benim en karşı olduğum kelime farkındalık. Farkındalığa karşı bir insan olduğumu pozisyon olarak tarifliyorum. Farkında olun. Neyin? Riskin farkında olun. Hastalığın farkında olun. Hayır. Bu büyük bir tuzak. Bunu konuşalım. Bilin. Neyi bilelim? Sağlığın sosyal belirleyicileri bilelim. O zaman sağlıklı yaşamının birinci koşulunun hele hele bugünlerde dünyanın savaşa doğru gittiği yerde barış olduğunu söyleyelim. İçeride, dışarıda, dünyanın her bir yerinde barış olmazsa sağlık olmaz, yaşam olmaz. O yüzden eğer sağlıklı kalmak istiyorsak gerek yurt içinde gerek dünyada barışı savunmak gerekiyor. Ölümlerden en fazla kaçabileceğimiz nokta bu. İkincisi, sağlığı etkileyen en önemli faktör eşitsizlik. İki türlü eşitsizlik olabilir. Bir, sınıfsal eşitsizlik. İşte bir mavi yakalıyla bir beyaz yakalının, yani bir işletmede masa başında çalışan bir kamu çalışanıyla o işletmenin yerlerini silen kişi aynı sağlık riskine tabi değiller. Üç, bir de görünmeyen bir şey var, dışarıda işsizler. Yani bu sınıfsal hiyerarşi aslında belirliyor. Covid-19'da bunu çok net gördük. Covid-19'da İstanbul'da yaptığımız araştırma gördük ki bulaştırıcılığı başlatan, tetikleyen tek faktör var, mavi yakalılar. Çünkü onlar evden oturup çalışabilme şansına, lüksüne sahip değiller. Veya derin yoksulluk ağının gösterdiği o çekçekçiler var ya, yani İstanbul'da Covid nedeniyle yasaklanmıştı. Onlar gündelik yaşamlarının peşindeyken, 3 kuruş paradayken hani orada sağlıktan bahsetmek mümkün değil. Bir de dünyadaki tüm araştırmalar gösteriyor ki sağlığı belirleyen ikinci eşitsizlik faktörü kimlik. Dilinizden, dininizden, inancınızdan, etnik kültürünüzden, etnik kimliğinizden dolayı bir ötekileştirmeye maruz kalıyorsanız, bu Türkiye'de X'ler olur, Almanya'da Y'ler olur, hiç fark etmez. İşte o zaman sizin için sağlıksız bir hayat var demek. O zaman sağlıklı olmanın yolu sınıfsal, kimliksel, yani eşitlikçi bir dünya yaratmaktan geçiyor. Dikkat edersen hiç tomografi konuşmadım, hiç PET konuşmadım. Bunların sağlıkla bir ilgisi yok çünkü. Bunlar hastalıkla ilgili şeyler. Ama üçüncü sağlığı var eden faktör de sistemin kendisi. Yani fabrikalar her bir yerde havamızı kirletirken, tütün şirketleri her bir yerde geçen yıllara oranla daha fazla sigara üretirken biz nasıl bir sağlıklı olabiliriz? Bu yüzden üçüncüsü de kapitalist sistemin kazançtan başka hiçbir şeyi düşünmeyen kar hırsını dengelemek ve dizginlemek aslında sağlığı var ediyor. Bir de bakış açımızı değiştirmek gerektiğini düşünüyorum Yavuz. Şöyle bir önerim var. Prehistorik döneme bakıldığı zaman tarih öncesinde kafataslarında bilirler delikler açarlarmış insanlara. Hani hasta oldukları zaman o insanlar Bedenlerinin içerisine bir şey kaçtıklarını düşünürlermiş. O bir şey çıksın diye bedenlerinin kafataslarını delerlermiş. Yani beden sağlıklıymış. İçine bir şey kaçmadığı sürece hasta olmazmış. Şimdi düşünürsen bizim içimizde işte iyi kolesterol var, kötü kolesterol var, iyi gen var, kötü gen var. Hani bedenimiz de sağlıklı değil. Bedenimizi de hep iyileştirmemiz lazım. Ne kadar bir bakış açımız değişti. Veya her birimiz işte çantalarımızda ağrı kesiciler taşımaya başladık. Her bir gün haber alıyoruz. Klimalardaki tehlike şu, bel fıtığınız şöyle başlar, işte saçlarınızdaki tehlikenin farkında mısınız? Bu farkında olma halinden hızla kurtulmak lazım. Bunlar sağlık haberleri değil. Bunlar sağlığın tüketim boyutunu arttırabilmek için kurgulanmış malumat furuşluklar senin deyiminle. Bilgi değil bunlar. Bunlar aslında kişiye ne kadar güvensiz olduğuna dair bir hissiyat pompalayan noktalar. Ben akciğer sağlığı açısından baktığım zaman sağlığı bozan faktörleri alt alta sıralayabilirim. Bir, tütün dumanı, iki, hava kirliliği. İkisinin nedeni şirketlerdir. Tütün şirketleri ve dış ortamı kirleten sanayi, çimento fabrikalarından başlayarak hepsini sayabiliriz. Bir başka faktör şişmanlık. Şişmanlık kişisel bir sorun değil. Eğer her tarafı McDonald'slaştırırsanız, her tarafı fast food kültürüne boğarsanız ve toplu taşımları değil de bireysel araba kullanımını arttırırsanız, kent merkezlerinde yaya yollarını arttırmak yerine, bisiklet yollarını arttırmak yerine her yerlere arabaları sokarsak, evet şişmanlık olacaktır. Ve biliyoruz ki gıda endüstrisi örneğin çocukları özellikle şişmanlık yüksek kalorili gıdalarla beslemeye çalışmakta. Bir başka faktör mesleki maddelerle maruziyetimiz. Biliyor musun Yavuz, kimyasal maddeler özellikle meslek alanında maruziyetin ciddi bir etkeni ve bir ürün üretildiği zaman önce sağlık etkisi değerlendirilmiyor bu dünyada. Son noktada işte Covid-19 salgını gibi zoonotik salgınları sayabilirim ki bu da doğrudan ekolojik yıkımla ilişkili. O yüzden koruma perspektifini geliştirmemiz lazım ama başka türlü bir korumayı düşünmek lazım.
Evet, yani bizim bildiğimiz, bizim tıp camiasında bildiğimiz bu birinci, ikinci, üçüncü koruma gibi türler var. Ya bunları biraz daha açıp anlatabilirsin. Ama bu günümüzde, günümüz dünyasında bu yeterli mi? Yoksa yeni bir koruma yöntemine, birim biçimine ihtiyaç var mı?
Çok önemli sayıda araştırma ve yazı başka bir korumanın da eklenmesi gerektiğini söylenir. Bu kaybedelim bunları değil. Yani gerçekten birincil korumaya ihtiyaç var. Akciğer sağlığı açısından bakarsak tütün kullanımını azaltacak, hava kirliliğini azaltacak, iç ortam kirliliğini azaltacak. Başka bir deyişle tütün şirketlerine, işte Agresif, çığırından çıkmış bir sanayileşmeye veya iç ortam kirliliğini yaratan yoksulluğu önleyecek politikalara ihtiyaç var. Başka toplumu yürütecek, egzersize yönlendirecek, işte bisiklet yollarına, araba, araç sektörüne değil, bisiklet yollarına, toplumsal harekete ihtiyacımız var. Gıda endüstrisinin şekerlerinden korunmaya ihtiyacımız var. Halk Kongresi'ne böyle başladık. Erişkin aşılanmasına ihtiyacımız var. Ayrımcılığı ve yoksulluğu önlemek gerekir. Bu birincil koruma. Hasta olmadan korunmak. İkincil korunma akciğer için çok kritik. Yani erken dönemde hastalığı tanımak. İkincil koruma bu. Şimdi tüm medikal endüstri her türlü gücünü buraya yansıtıyor. Gelin size bir solunum testi yapalım. Gelin size bir akciğer grafisi yapalım. CRP'nizin farkında mısınız? Açık ve net söyleyelim. Türkiye'de bugün itibariyle kritik bir sektörde çalışmıyorsanız, madencilik gibi, asbest işçiliği gibi, ne akciğer grafisi, ne solunum testi, ne tomografi, hiçbir taramaya ihtiyacımız yok. O yüzden ikinci korumaya çok dikkat etmek lazım. CRP'leri falan unutalım. Akciğer açısından herhangi bir check-up yoktur çünkü bugünün dünyasında, Türkiye ortamında. Üçüncü korumayı da değiştirmemiz lazım. Yani hastalık adı konulduktan sonra iki ilacı alıp gitmek değildir tedavi. Rehabilitasyon, esenlendirme. Yani bu ilacı evde kullanabilecek mi? Evde nasıl bir kömür yakıyor? Evdeki ortam uygun mudur? Cebinde para var mıdır diye insana bütüncül bakabilmek. Ama şimdi bir korumayı daha eklememiz lazım. Dördüncü koruma dediğimiz koruma. O da aşırı tıp pratiğinden, aşırı tetkikten, aşırı ilaçtan sağlam olan insanları korumak. Yani kişi sağlam ama öyle bir bilgi donanımına geliyor ki televizyondan, Twitter'dan, Instagram'dan, ya acaba bende bir akciğer hastalığı var mı? Gidip bir tomografi çektireyim. Gidin bir CRP'me bakayım. Gidin bir folatıma bakayım. Tiroid hormonlarım normal mi? Bundan toplumu korumak gerekiyor ki bu sunumun aslında temel mantığı da buna yatıyor. Ne olur? Hastalık hezeyanına girerek tomografiler, akciğer grafileri, solunum testleri, o tetkik, bu tetkik peşinde koşmayın. Bunun koşmanın kendisi aslında bir hastalık haline dönmeye başladı. Ki özellikle check-up programlarında çok açık ki Türk Toraks Derneği de açıklamada bulundu. Akciğer grafisi çektirmeyin. Çünkü akciğer grafisi gereksiz yere bir radyasyon, tanı konusunda bize hiçbir katkı sunmuyor. O yüzden bu check-up programlarından, bu yılda bir akciğer grafisi çektiririm, ben sağlığıma bakarım, kendime dikkat ederim noktalarından uzak durmak gerekiyor.
Yani Bunlar çok çok önemli şeyler. Şimdi gelen birkaç da soru var. Onlardan birini soracağım. Bizim tanıtım videosunda da vardı. Hastalıklar hakkında fazla mı bilgiye sahibiz acaba diye. Yani biz dinleyicilerimizden biri de onu, izleyicilerimizden biri de onu sormuş. Ama hekimlerin çoğu da bunu böyle yapıyor diyor. Yani fazla bilgi verip aklımızı karıştırıp bizi daha çok hani bu tür şeylere yönlendiriyor diye bir sorusu var. Ne düşünüyorsun?
Çok haklı olduğunu düşünüyorum Yavuz. Covid noktasında görmedik mi? Yani bazen ben örneğin bir haber programında Covid konusunda bilgi aktarılan bilgileri gördüğüm zaman o genetik düzeyinin, bu hormonunun, hani benim tıbbi bilgimin sınırlarına yaklaşan bir bilgiyi toplumla paylaşıyoruz. Hani ne gerek var? Hani bu bilgiyi ne kadar fazla arttırırsanız aslında korkuyu arttırıyorsunuz. Farkında değilsin. İnterferon geninde bir mutasyon olabilir, biliyor musun? Şimdi bu çok kritik bir kelime. Bu bilgiyi arttırmıyor, bu korkuyu arttırıyor. Çünkü bakıyorsunuz ya 1 milyon insanın birinde görünüyor bu genetik mutasyon. 70 milyonuz, yani 70 kişi de toplasanız var. Niye bunu oturuyorsunuz da 70 milyona konuşuyoruz? Sanki tüm sorun buymuş gibi. Bunu konuşmak işsizliği konuşmamak anlamına geliyor. Cebimizde azalan parayı veya işte petrole gelen 1,60 son zammı konuşmamak anlamına geliyor. Çünkü yoksulluğu konuşmazsanız sağlığı konuşamazsınız. Ayrımcılığı konuşmamak anlamına geliyor. İki nedenle yapıldığını düşünüyorum. Biri, hakikaten hekimler böyle bir tıp eğitiminden geçmiyorlar. Anlatılan tıp eğitimi, işte orada sitokin var, burada interferon var. Çok medikal, çok tıbbi noktası yüksek. Bu nedenden dolayı iyi niyetle bunları anlatıyor. Bir kısım hekim, açık adını doğru konuşalım. Onlar hekim falan değil, tıp fakültesi diplomasına sahip bezirganlar, tüccarlar yani. Onlar kendi mallarını satabilmek için topluma korkuyu pompalıyorlar. O yüzdendir ki uzmanlık dernekleri gibi ilaç endüstrilerinden, bu tüccarlardan azade, doğru bilgiyi toplumla buluşturan yapıları korumak gerekiyor. O yüzden bu kongre çok değerli. O yüzden bu oturumda biz ya bu işin arka planına dair bir şey anlatıyoruz. Tabii burada bir noktanın altını çizmek istiyorum. Hani burayı söylerken gidip alternatif tıbba yazılalım anlamında bir şey anlatmıyorum. Yani bu doktorlar ne kötü, bu ilaçlar ne kötü, hadi gidelim biz homeopatlara yazalım, sülüklere gidelim falan değil. Veya bu doktorlar çok kötü, ne kadar kötü işler yapıyor deyip gidip reçete yazmak değil. Yani biz bu tıbbın içerisinde var olacağız. Çünkü bilim bunun içerisinde ama her şey olduğumuz gibi bu bilime de bir mesafe alacağız, eleştirel duracağız, eleştiriyle yürüyeceğiz. Yolumuz alternatif tıpçılardan değil, sülükçülerden falan değil. Bilimin içerisinde bilime eleştirel yol alarak yürümek zorundayız. Bunun için de tıp eğitimine hakikaten çok değiştirmemiz, dönüştürmemiz gerekiyor.
Şimdi geçen yerde bir okumuştum. İnsanların en korktuğu 5 kelimeyi araştırmışlar. Bu 5'in içinde kanser kelimesi de var. Bu 5 kelime içinde. O yüzden akciğer kanseri aslında tedavisi zor, hatta neredeyse imkansız belli bir evreden sonra çok zor olan bir devre. O yüzden akciğer kanserinin tanısı için yurt dışında uygulanan bazı yöntemler var. Düşük doz tomografi çekimleri gibi belli dönemlerde risk gruplarında. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Yani bir sistemi alırken tümüyle almak gerekiyor. Örneğin biliyoruz ki akciğer grafisinin, balgam tetkiklerinin akciğer kanseri erken tanıyıp ölümü önlemede hiçbir etkisi yok. Düşük doz tomografi taramalarında da şöyle bir kural var. Öyle bir ülke olmalıdır ki diyor bu, sigara bırakma poliklinikleri çok etkin olmalıdır. Ki sigarayı bırakacaksınız. Tomografiyi çektirip ay ben çok rahatım sigara içmeye devam edeyim demeyeceksiniz. Adını doğru koyalım. Türkiye son 10 yıldır çok kötü bir tütün kontrol politikası yürütmektedir. Hatta politikası yürütmemektedir. Sigara bırakma poliklinikleri gözden düşmüştür. Sigara bırakma polikliniklerinin gözden düştüğü, sigara bırakmanın hani mora gibi o bu akupunkturcuların eline kaldığı bir yerde o düşük doz tomografinin etkinliğini bu ülkede bulamazsınız. Birinci kural bu. İkincisi, Türkiye'nin tomografi sistemi standartize edilememiştir. X hastanesinde başka çeker, Y hastanesinde başka dozdan çeker ve çoğu zaman da bu hastaneler birbirinin tetkiklerini görmez. O yüzden evet, yani 30 paket yıldan daha fazla sigara kullananlarda, 55 yaşını geçmiş olanlarda sigara bırakma poliklinikleri etkinse, bu etkinliği yürütebiliyorsa düşük doz tomografi incelemesi mortaliteyi, akciğer kanserine bağlı ölümleri azaltmış. Ama bu Türkiye için bugünün şartlarında bu kural geçerli değil. Eğer biz ciddi bir tütün kontrol müdahalesi yapabilirsek o zaman bunu tartışabiliriz. Bakın 2 gün önce daha veriler açıklandı. Türkiye bir yıl öncesine göre daha fazla sigara içti. O zaman bu tomografi şuna neden oluyor. Ay ben sigara içiyorum, tomografimi de çektirdim, normalim, sigara içmeye devam edebilirim düşüncesini doğuruyor. İkincisi, adını doğru koyalım, çok suistimal ediliyor. Ben bir kişinin 16 vücudunun ayrı bölgesinin tomografi olarak incelemesini görmüş bir hekim. Sağlığı bir piyasa sistemi haline getirirseniz ne yazık ki iyi şeyler de olumsuz yansıyor.
Bununla bağlantı olarak da başka bir soru daha gelmiş. Aile bireylerinde birçok kişide eğer akciğer kanseri öyküsü varsa veya böyle bir hikaye veriyorsa bu hastalarda da gerçekten tarama veya böyle tür check-up'lar gereksiz mi acaba?
Çok sınırlı bir aile genetik etkileşim varsa gerekli. Aile bireylerinde benzer kanserlerin görülmesinin en önemli nedeni bağımlılıkların aile bireyleri arasında aktarımıdır. Baba sigara içiyorsa çocuklar muhtemelen sigara içerler. O yüzden aslında o ailede daha fazla kanserin görülmesi benzer bağımlılık profillerinin, aile bireyleri arasında dağılmış olmasındadır. Ama çok küçük bizim sendrom düzeyinde toplumsal yapıya teşkil edemeyeceğimiz kadar bazı genetik hastalıklar için evet düşünülebilir. Ama iyi ki akciğer kanseri böyle bir hastalık grubu değil çoğu zaman. Akciğer kanserinin en önemli nedeni tütün ve tütününle birlikte bağımlı bir genetik faktör değil. Tütünü ortadan kaldırırsanız, tütün kullanmayı toplumda engelleyebilirseniz, taramalar, petler, metler yapmadan o toplumun sağlığını ve yaşam süresini uzatabilirsiniz.
Benim soracağım diğer bir soru var. Bu biraz daha önce kısmında konuşmanın değindin aslında, bu farkındalık. Birçok dernek, hani Toraks Derneği de bazen yaptı, diğer dernekler birçok yapıyor. Bu farkındalık günleri var, farkındalık afişleri yayınlanıyor. Şu hastalık, eğer şöyleyseniz, şu kadar öksürüyorsanız budur, şu hastalık şu olabilir, eğer halsizseniz şu olabilir gibi. Böyle her tarafta afişler, sosyal medyada bu tür şeyler paylaşabiliyor birçok. Bunu bakanlık da yapabiliyor, dernekler de yapabiliyor. Bu konuda ne düşünüyorsun? Bu arttırıyor mu acaba bizim sıkıntımızı veya korkumuzu?
Bu sınırı çok iyi çizmek gerekiyor. Yani başka bir ülkeden örnek vereyim. Brezilya'nın güney bölgelerinde bir toplum hani ciddi düzeyde açlık çekiyor. Açlık bilirsiniz halsizliğe neden olur, hareket edemezsiniz, mutsuz olursunuz. Orada ilaç endüstrisi billboardlara reklamlar veriyor. Hani hayattan zevk almıyorsanız, hiç adımınızı dışarı atmak istemiyorsanız acaba depresyonda olabilir misiniz? Ve hızla depresyon ilaçları satışı artıyor. Halbuki temel sorun açlık. O yüzden hani bu farkındalık süreçlerine şöyle şeyler söylemek lazım. Öksürüyorsanız, balgam çıkarıyorsanız etrafınızda tütün içen birileri olabilir mi? Veya siz tütün kullanıyor musunuz? Tütün şirketlerine, tütün endüstrisine, fabrikaları hedef göstermek. Yani topluma sağlık doktrinini bireysel düzlemde alınabilecek tedbirlerden ziyade topluca birlikte ne yapabileceğimizi söylemek. Bakın Covid bunu en güzel gösterdi. Hastalarımın, muhtemelen senin de öyledir Yavuz. Bugünlerde hep şöyle söylüyorlar. Elimden gelen her şeyi yaptım. Maskeyi hiç çıkarmadım. Evden hemen hemen hiç çıkmadım. Toplu taşıma hiç binmedim. Nasıl Covid oldum? Eğer bir hastalık, bir risk faktörü, örneğin Covid, toplumun genelinde çok fazla dağılırsa, yayılırsa bireysel olarak ne yaparsanız yapın engelleyemiyorsunuz. Eğer toplumun her tarafında tütün reklamları varsa, her tarafta hava kirliliklerini yaratan fabrikalar varsa, siz bireysel olarak kendinize ne kadar iyi bakarsanız bakın, ne kadar CRP'nizi takip ederseniz edin, hastalıktan kurtulamıyorsunuz. O yüzden daha büyük resmi görmek lazım diye düşünüyorum.
Şimdi son bir dakikamız, ekleyeceğin veya son bir cümle söylemek ister misin bu konuda?
Yani bilimin içerisinde, bu tıbbın içerisinde eleştirel mesafeyle hep yan yana yürümemiz lazım. Teşekkür ederim.
Tamam.
Ben çok teşekkür ederim bu güzel katkıların ve sunumların için. Türk Toraks Derneği'nin Halk Kongresi'ndeki bu sunumda dinleyenlere de biz çok çok teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
İyi günler.